Sensor Bey onlara göndermiş. Çam sakızı çoban armağanı bir video hazırladım. Umarım beğenirsin demiş. Ne bu? Fotoğraflarla pqueen bir yıl. Koca bir yıl. Yılbaşında inanılmaz birisi gelebilir yayına. Daha belli ve kesin değil. Hani böyle iki üç dakika iyi ve güzel dilek belirtmek için. Ben çağırmadım. Söyleyemem. Script hoş geldin. Ben çağırmadım, söyleyemem. Hayır ya, Mansur Başkan değil. Belli de değil. Henüz daha belli de değil ama bağlantılı diyelim. Bağlantılı diyelim. Sosyal medya ünlüsü değil. Sosyal medya ünlüsü değil. üç dakika şöyle olabilirsiniz ekran başına. <gasps> Ne? <laughs> Olabilirsiniz. Onu söyleyeyim size şimdiden. <laughs> Yok. O değil, o değil. Ha, o değil, o değil. Ha, o değil. <laughs> Hayır, hayır. O yazdığınız değil, değil, değil. <clears throat> Ama dediğim gibi şey yani. Bağlantılı. Bağlantılı efendim. Görürsünüz artık. Ya eğer olursa, eğer olursa görürsünüz. Ee, chatte benim gördüğüm bir kişi falan doğru tahmin etti. Bir kişi falan doğru tahmin etti. Ama belli değil. Belli değil henüz. Ya yakışıklı mı diye sorulur mu? Allah aşkına. <laughs> Yakışıklı mı diye soruyorum. Şimdi ben ne diyeyim buna? Buna bir şey diyemem. Buna bir şey diyemem tabii ki de. Ya şöyle söyleyeyim. Sosyal medya ünlüsü ve ee, dizi film ünlüsü değil kendisi. Hayır, o da değil. Gerçekten bir kişi falan, iki kişi şu an. Az önce iki kişi oldu. Az önce bilen iki kişi oldu. Haberiniz olsun. Bakalım işte. Üç oldu. Üç oldu. Dört oldu. Göreceğiz artık. Öyle belli değil dediğim gibi, belli olmadığı için ben de bir şey söyleyemiyorum henüz. Ee, bakalım göreceğiz artık, merak edeceksiniz birazcık. Ya bu neymiş? Ben ben bütün bir sene boyunca, bütün bir sene boyunca bir saniye boyunca video çekmeye çalıştım. Ee, kendimle alakalı yayına girmeden önce. Ee, ve toplamda sadece üç video <laughs> falan çektim. O kadar sıkıldım ki sadece üç video falan çektim. üç video falan çektim. Çünkü çok sıkıldım. Gerçekten aşırı aşırı sıkıldım. Bu neymiş şimdi bakalım.
Zaman bükelim hadi. Bak bükülüyor.
Merak et.
Bükülüyor.
Bir yılı daha iyisiyle kötüsüyle geride bıraktık. Çoğunlukla kötüydü o ayrı ama güzel vakit geçirdik. Yeni yılda tüm herkese mutlu, huzurlu ve en önemlisi sağlıklı bir hayat diliyorum. Seni yerim Sensor Bey.
Ya ben size sosyal medya ünlüsü değil diyorum. Siz kimi tanıyorsanız <laughs> söylüyorsunuz. Nice sevdiklerimizle ve tabii ki Mügeminimle mutlu yıllara ve yayınlara tamı tamına dört bin sekiz yüz yirmi yedi fotoğrafın bulunduğu bu albümü sizinle paylaşıyorum. Umarım yüzünüzde tebessümle izlersiniz. Aa, Hans Zimmer mi koydum bir de içine? Tamam artık yazıp durmayın, yeterli. Sizi öpüyor ve seviyorum. Teşekkürler. Bu konu kapandı. Ya içinde iki yüz bin oluşumuz falan var. Rivals turnuvası. Epilepsiler için bu problem olur değil mi? Evet, kör olmuş olabilirsiniz. Doğrudur. Şöyle yavaşlatsam peki ben bunu. Şöyle yapsak hem de yılı da değerlendirsek bir taraftan. Efendim bu sene iki kere Twitch Rivals'ın Fall Guys turnuvasına katıldık. Ben, Mithrain, Hives ve Hakkı ile beraber. Bir tanesinde dördüncü olduk. Diğerinde de üç dört karışık olduk. İlk turdan birinci çıktık. İlk turdan birinci çıktık. İkinci turunda e, üç dördü paylaşarak ayrıldık. Benim için bu sene, tekrar söylüyorum, benim için iki bin yirmi senesi güzel bir seneydi. E, çünkü iki bin yirmi senesinde daha hala daha bitmemiş olmasına rağmen dokuz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz seksen altı Twitch takipçisi, YouTube'da beş yüz bin küsur abone, daha hala yükseliyor. Instagram'da çok çok büyüdük. Çok güzel işler yaptık. E, çok güzel yayınlar yaptık. E, pek çok kurum ve kuruluşa e, yardımımızın dokunacağı, faydamızın dokunacağı yayınlar yaptık. Gerçekten böyle bir topluluğu bir arada burada toplamak bile çok çok güzel bir şey. Ciddi ciddi konuşuyorum şu anda çünkü bu aslında benim içten içe çok e, ciddiyetle yaptığım bir şey. Hiçbir zaman iş olarak görmedim ama her zaman e, iş disipliniyle yaptığım e, bir şey. Biliyorsunuz ki bu yayıncılık işi. Evet efendim, Rivals turnuvamız. Asiye abla. Şa Allah'ım! Shakira dansı. Bu sene Dobida'yı tanıdık. Dobida'yı tanıdık bu sene. Asiye ablayı tanıdık aynı zamanda bu sene. Bu taraftan sıfır yirmi, bir dakika sıfır yirmi beşe alalım şunu bu arada, öyle daha iyi geçecek gibi. <laughs> İnanılmaz bir evet. Ya oha, daha hala dünmüş gibi geliyor bütün bu yayınlar. Gerçekten dünmüş gibi geliyor. Diğer bir Rivals turnuvası antrenmanı yine <laughs> aynı şekilde.
Sanki daha dün oldu ya. İnternet kafe simülasyon. Yok o ne simülasyonuydu? Onu hatırlamıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bunlar daha dün olmadı mı? Daha dün olmadı mı bunlar? Bunlar daha dün yaşanmadı mı? Allah çarpsın daha dün falan yaşandı bunlar. Dün ya, daha böyle bir hafta falan belki oldu. Ay bu arada dünkü mücbir de bir dakika sırf Hazal Kaya da değil. Çok sevgili Bergüzar Korel'in büyük oğlu Ali. Eğer şu anda yayını ya da YouTube'dan bu kesiti izliyorsan öpüyorum canım seni çok. Ben de annenin hayranıyım. Annenin hayranıyım. Kendisine iletirsen çok sevinirim. Teşekkürler. Çok sağ ol. <laughs> Evet gene <laughs> hep Illuminaticiliği ortaya çıkartmışız. Anam ne çok oyun oynadık ya Rabbim ya Resulallah'ım. Evet gene Rivals. Uzunca bir süre Fall Guys oynadık. <laughs> Çok uzun bir süre. <laughs> Ve gene TikTok izledik. Ve, ve yine, ve yine TikTok izledik. Bence şu müzikle bunu izlemek çok ekle. Hı, geliyor. Uğur, Uğur ve MasterChef Uğur ve e, Tulumba tatlısı. Unutulmayacaksın. Unutulmayacaksın kardeşim. <laughs> Hiçbir zaman seni unutmayacağız. Beyaz kakao Uğur. Teşekkürler. <laughs> Adu. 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 Oha çok uyudu bu arada. Dragon. üç bin abone olduk o yayında değil mi? Anam aralıksız S S almışsın, helal olsun. Ya beş bin abone olmuşuz orada. Nvidia yayınına falan da almışsın, inanılmaz. A seyir partimiz. yedi bin. yedi bin abone olmuşuz.
Lan! Neydi o Allah'ın cezası oyunun adı? Normal girdik iki kardeşin hikayesi diye zırıl zırıl ağlayıp çıktık ya. Blackwood Crossing miydi? Allah kahretsin <laughs> oyunu. Ne kadar mutlu girdik o gün yayına ya. Lan o gün yayına ne kadar mutlu girdik, ne kadar huzurlu girdik. <laughs> Allah kahretmesin. Oturdu bizi hüngür hüngür ağlattı ya bütün bir yayın. Üf. Ay bir de sonrasında bana çok fazla mesaj atan insan oldu o yayından sonra. Daha bir elli beşteyiz. Ne yapıyoruz? Daha bir elli beşteyiz. Allah kahretmesin, bu görsel gene mi var? Gene geliyor o görsel. O gelmesin. Benim dansöz görselim. Ya bu arada ben arkadaşıma ekstradan teşekkür etmek istiyorum. O videoyu komple kaldırdığı için. Ya ne kadar teşekkür etsem az kendisine gerçekten. <laughs> Ne kadar teşekkür etsem azdır yani. Ayıptır ya. Ayıptır, günahtır ya. Üf, hiç atlatamıyorum. Hiç bunu atlatamıyorum. Abi Allah aşkına biz Firefighting'i oynayalı kaç gün oldu? Ya daha olmadı ki bir şey. Zaman çok hızlı geçiyor be. Kavga. <laughs> Bir de bir şey söylemek istiyorum. Eski evimle alakalı. Ben çok teşekkür ediyorum. Aşırı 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 teşekkür ediyorum. Bunu hep birlikte izleriz gibi öleceğiz <laughs> çünkü. Eski evimle alakalı. Eski evimi ben de çok özlüyorum. Ama siz yorumlara gidip de eski evi işte eski evi özledim de hiç alışamadım da hiç şöyle de hiç böyle de deyince ben daha da kötü oluyorum. Onu yapmasanız olur mu? He? Onu yapmasanız olur mu acaba? Ben çok kötü oluyorum da zaten zaten ben kötü kötüyüm. Bir de siz onu yazınca ben iyice de kötü kötü oluyorum.
Yani lütfen. Çünkü ben de o evi özlüyorum ama yani o evde birazcık daha dursaydım e, ben psikolojik olarak da çok iyiye gitmeyecektim. <laughs> Ciddi söylüyorum. Çünkü ben o eve birincisi sığamıyordum. Gerçekten sığamıyordum. Yani ben çünkü yememişim, içmemişim. Addax'ın indirimlerinden kendime kıyafet toplamışım. Ne montaj, çok teşekkür ediyorum burada. Çok çok sağ olasın. Yememişim, içmemişim, gitmişim kendime Addax'ın indirimlerinden yıllarca kıyafet almışım. O eve sığamıyordum. O ev toplanmıyordu. Çok eski. Çok çok eskiydi. Kaç kere tamir etmeye çalıştık, boyamaya çalıştık, gözümüze daha güzel gelsin diye başka başka şeyler yapmaya çalıştık. Hep yapamadık. Yani gerçekten yapamadık. Yani o evi yemin ediyorum ki çok çok özlüyorum ama bir taraftan da e, kendi adıma da doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. Bir de arkadaşlar benim annem çok üzülüyordu ya. Allah çarpsın ki çok çok üzülüyordu annem ben o evdeyken. Yani kadın her gün ağlayarak arayıp ya bir gün sen oranın altında kalacaksın. Ee, ben o zaman ne yapacağım? Ben o zaman nasıl yaşayacağım deyip deyip duruyordu. Titremeyi düzeltmişimdir. Ekran titremesi eğer hala devam ediyorsa. Düzelmiştir yani. Öyle söyleyeyim. Teşekkürler. <laughs>